Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. 3-4-5 yayınların geometri kitabından güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Aşağıdaki birim kareli zeminde ABCD dikdörtgeni ve BHEF paralel kenarı gösterilmiştir. Mavi boyalı bölgenin alanı sarı boyalı bölgenin alanından 6,8 birim kare fazla olduğuna göre BG bölü GA oranı kaçtır demiş. Bakın BG'miz ve GA'mız burada. Arkadaşlar isterseniz şuradan başlayalım. Paralel kenardaki bir özelliğimizi hatırlayalım. Şöyle bir paralel kenar çizeyim ben arkadaşlar. Paralel kenarımızı çizdiğimizde bakın şöyle bir üçgen oluşturursak oluşturduğumuz bu üçgen paralel kenarın yarı alanını bize veriyordu. Yani şuradaki alana A dersek, buradaki alana B dersek bu ikisinin toplamı paralel kenarın bir yarısını, şuradaki üçgende diğer yarısını oluşturuyordu. Yani burası da A artı B olarak geliyordu. Biz buradaki şekle baktığımızda paralel kenarımızda buna benzer bir durumun olduğunu görüyoruz. Yani şuradaki sarı bölgenin alanına A desek, buradaki sarı bölgenin alanına B desek, şuradaki mavi üçgende benim burada oluşturduğum üçgen formatında olduğu için buranın toplamı da ne gelecektir? A artı B gelecektir. Bakın paralel kenarda sarıların toplamı da A artı B. Burada oluşturduğumuz üçgen alanında A artı B ve paralel kenarın yarısı kadardır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben şuradaki bölgenin alanına C desem, buraya da D desem, maviler sarılardan 6,8 birim kare fazlaymış. Mavilerin toplamının C artı D artı A artı B geldiğini, sarıların toplamının ise A artı B geldiğini görüyoruz. İkisinin farkını aldığımızda kaç gelmesi gerektiğini biliyoruz. 6,8. Bakın bunların farkını alırsak A artı B'ler birbirini götürür. Geriye de C artı D kalır. O zaman C bölgesinin alanıyla D bölgesinin alanının toplamının 6,8 birim kare geleceğini ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Bunu unutmayalım. Hemen oradaki dikdörtgenimizi bir resmetmek istiyorum arkadaşlar. Dikdörtgenimizin alanını nasıl buluyoruz? Kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımından. Birim karelere ayrıldığı için kısa kenarın 2 birim geldiğini, uzun kenarın ise 1, 2, 3, 4, 5 birim geldiğini görüyoruz. 2 kere 5'ten dikdörtgenimizin toplam alanı ne gelecektir arkadaşlar? 10 gelmiş olacaktır. Yani buradaki dikdörtgenin toplam alanının 10 olduğunu söyleyebiliriz. Peki dikdörtgenimizin alanı 10 sa ve dikdörtgenin alanı da C artı D artı A'dan oluşuyorsa arkadaşlar, C artı D 6,8 iken bence A'mızın da 3,2 olması gerekir ki bunların toplamı bize kaçı versin? 10'u vermiş olsun. O zaman şuradaki A yazdığımız bölgenin alanının 3,2 birim kare geleceğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda paralel kenarda verdiğimiz yarı alan özelliğinin dikdörtgende de geçerli olduğunu biliyoruz. Şöyle bir üçgen oluşturduğumuzda bu üçgenin alanı dikdörtgen alanın yarısı geliyordu. O zaman ben şurada H'den A'ya birleştirirsem arkadaşlar, burada oluşturduğum AHB üçgenin alanı dikdörtgenin yarı alanı olur. Dikdörtgen alanı 10'du. 10 bölü 2'den buradaki üçgenimizin alanı 5 gelmelidir. 5'in de 3,2'si buradaysa 5 eksi 3,2'den buraya kaç kalacaktır? 1,8 birim kare kalmış olacaktır arkadaşlar. Şimdi orada oluşan üçgene odaklanmanızı istiyorum. Şuraya ben çizeceğim arkadaşlar onu. Şöyle aldık. Şuradan şöyle birleştirdik. Şurası bizim H köşemiz. Burası A köşemiz. Burası da B köşemiz. Gelin bir de buradan G'ye birleştirelim. Burası da bizim G köşemiz geldi. Biz BG bölü GA'yı arıyoruz. Buradaki alanın 1,8 birim kare. Buradaki alanın da 3,2 birim kare olduğunu biliyoruz. Bakın bunlar alanlar, dikkat edin. Ve biz bunları taşıyan tabanların oranını arıyoruz. Buradaki iki üçgenin yüksekliği şöyle çizdiğimde ortak geleceği için alanlarını karşılaştırırken tabanlarını karşılaştırabilirim. Yani BG'ye x birim, GA'ya y birim dersem aslında x'in y'ye oranı, yani tabanlar oranı yükseklikleri ortak olduğu için bana alanlar oranını verecektir. Yani 3,2 bölü 1,8 gelmesi gerekir. O zaman x bölü y dediğim BG bölü GA oranı 3,2 bölü 1,8'dir. Genişletirsek 32 bölü 18'dir. 2'ye bölersek 16 bölü 9'dur. Yani aradığımız bu oranın D şıkkı 16 bölü 9 gelmesi gerekir arkadaşlar. Güzel bir soru. Sınav ayarı bir soru olduğunu düşünüyorum. Umarım anlatmaya çalıştığımız çözüm de açıklayıcı olmuştur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.